Meteoroloji ikinci Bölge Müdürlüğü Tahmin ve Erken Uyarı Merkezi yaptığı açıklamada Manisa il merkezi ve batı ilçelerinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların olacağını duyurdu. Beklenen sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların bu gece saatlerinden itibaren yarın sabah saatlerine kadar Manisa il merkezi, Saruhanlı, Turgutlu ve Ahmetli ilçelerinde kısa süreli fırtınayla beraber kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Yapılan açıklamada ani sel, su baskını, yıldırım, dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar ve fırtınayla hortum oluşma riskine karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerektiği vurgulandı.